Türkiye Cumhuriyeti'nin 30 Ağustos Zafer Bayramı'nı kutluyoruz.
Teşekkür ederiz.
Herkesin bayramı mübarek olsun. Kardeşimiz yeni geldi Rahman. Takımımıza yavaş yavaş oturmaya çalışıyor. Bizim takımımızda işte biliyorsunuz oynuyoruz, yavaş yavaş düzelmeye çalışıyoruz. Biraz tempomuz eksik. Rakibi takımın da ayağına sağlık. Tebrik ederiz. Herkesin ayağına sağlık. Teşekkürler.
Rahman, çok etkiliydin bugün. İki maçtır takımdaki farkını ortaya koydun gerçekten. Hem asistlerinle hem gollerinle CKYMOTO'ya çok büyük bir güç kattın. Neler söylemek istersin?
Böyle bir ligi aslında ismini duyuyordum ama burada oynamak için hep istiyordum. Sağ olsun takım kaptanım Yiğit Özkay bana bu fırsatı verdi. Burada olmaktan mutluyum. Adapte olduk. Daha iyi olacağız. Eksiklerimiz var, tempomuz yok. Takıma birkaç kişi daha katılacak. Kaptanla sürekli istişare halindeyiz. Takımımızdan bir iki tane oyuncu da gidecek. Bizim dengemizi bozuyor.
İsim vermek ister miydin?
Kim? İsmini söyle.
Çağrı Esen bizi çok bozuyor. Gerçekten pas oyununda yok. Top rakipteyken yok. Bizi var ya aşırı derecede oyundan düşürüyor. Eğer ondan kurtulursak bu ligde başarılı olacağımıza inanıyorum. Güzel gidiyor, mutluyuz. Bugünkü rakip biraz zayıftı, doğruyu söylemek gerekirse. Buna rağmen fazla tempo yapmak istemedik. Bundan sonraki maçlara bakacağız. Böyle bir ligin bir parçası olduğum için çok mutluyum.
Teşekkür ederiz güzel dilekler için. Kaleci sorunu var mı yoksa Gökhan Yılmaz'ın bu performansı çok iyiydi ama
Gökhan abi zaten
Gökhan Yılmaz'ı ben yıllardır tanıyorum. Pardon kaptan. Gökhan Yılmaz'ı ben yıllardır tanıyorum. Gerçekten bu ligde rahat oynayacak kaleci. Bizimle yola devam ederse çok mutlu oluruz.
ya Gökhan abi
bizce bu ligin üstesinde bir kaleci de yani Gökhan
Evet.
iki kere şampiyon oldu Gökhan abi zaten. Ondan dolayı turnuvaya katılamıyor.
kendini ispatlamış bir oyuncu evet ligimizde.
Evet.
Aynen öyle. Onların takımı Antalya yolunda başarılar onlara da.
Dediğim gibi bizim şu an tek bir sorunumuz var. Parantez içerisinde yine belirtmek istiyorum. Çağrı Esen. Eğer onu ortadan kaldırdığımız zaman her şey çok güzel olacak.
Peki, tebrik ediyorum.
<laughs> Teşekkürler.
Önümüzdeki maçlar için başarılar diliyorum.
Sağ olun. Teşekkür ediyorum.